Yeni bir Sörloth hikayesi mi başlayacak Serdar Sarıdağ? Ne diyorsun?
Çoktan başladı. Yani bu formülün dışında başka formüller de var. Burada iki şey var. Birincisi Türkiye'deki bu e, Trabzonspor'da oynamış olması daha önce. E, oyuncunun ne isteyeceği. Eğer oyuncu Beşiktaş'ta anlaşırım ki sıcak baktığı e, haberleri çıkıyor zaten. Anlaşırım dediği an evet bu, bu işi bitirebilecek formülleri var. Bir tane değil, iki üç tane var hatta. Burada sadece oyuncunun ne karar vereceği.
Çünkü şimdi Trabzonsporlar da çok soruyor işte hani oynayamaz başka takımda diye. O konuya da açıklık getirelim.
E şimdi e, ben Trabzonspor'un sözleşmesini bilmiyorum. O maddeyi bilmiyorum. Bunu Ceyhun Bey de söyledi. Yani bizim de çok böyle hakim olduğumuz konu değil. Ama Trabzonspor istedi, Sörloth istemedi. Olmaz. Sörloth istedi, Trabzonspor istemedi. Olmaz. Bir şeyin hani karşılıklı rızayla olması gerekiyor. Trabzonspor'un ihtiyacı var mı seneye Sörloth'a? Onlar tartışılır. Belki yeni bir Sörloth buldular. Onu da bilmiyoruz. Bunların tamamı hepsi bu sezon bittikten sonra transfer sürecine girince belli olacak. Ama bu arada mesela sadece Beşiktaş mı istiyor Sörloth'u?
Hayır tabii ki.
Avrupa'da belki başka kulüpler de istiyor. Veya çok güzel bir ligden cazip bir teklif de gelebilir. Ya ben bir burada oynayayım diye bilir. Yani Sörloth bir karar vermiş durumda değil şu an. Sadece Beşiktaş'ın e, alabileceği oyuncular içerisinde yer alan bir isim. Birinci sırada. İkinci sırada da zaten bu Amerika'daki Polonyalı golcü Edim e, Buksa.
Evet, o da onunla ilgili de soru geldi.
O da var. Ha ikisi aynı anda olur mu? Olabilir yani. O da olursa ben şaşırmam açıkçası.
Yorumlar var. Sörloth gelirse yeni Mario Gomez olur Beşiktaş'ta demiş Orçun Bey. Tabii e, o geldiği yaş itibariyle farklı bir hikayesi var. Ama herhalde performans olarak demek istiyor.
Ama bak çok kritik bir şey söyleyeceğim. Bunun iki oyuncu olmadı. Adam'la e, Alex Sörloth e, olmadı diyelim. Batshuayi bir sene daha kiraladık ne dersin diye Valerien Ismael'e giderlerse eğer pek de e, ne yapalım o zaman tamam onunla devam ederiz derse ben şaşırmam.
Ben şaşırırım.
Herkes şaşırır zaten. Öyle bir öyle bir şeyler de burnuma geliyor, öyle bir koku.
Sen şaşırmaz mısın? Evet, senin e, sosyal medya içeriğinde de sanki öyle bir şey gördüm ben. Öyle bir ifadeni gördüm.
İyi koku alır mı Serdar?
Ama yani ya tabii ki Batshuayi'ni
Şimdi neye göre? E, bir soracağım. Bu sezon Batshuayi hep tartışılmadı mı?
Ya kağıt üstünde,
üç maçta bir saniye istatistik üzerinden mi biz ya bu adam aa bu adam gol atmış.
hayır kağıt üstüne bakmayalım bence.
on dört gol atmış. Başarılı mı diyeceğiz? Bu arada hep ben Batshuayi tarafındayım biliyorsun yani. Ben olsam hatta bir derbi öncesi yanımızda dedim ben Batshuayi yani Beşiktaş'ın en iyi oyuncusu Batshuayi ile başlarım falan demiştim. Galatasaray maçı öncesi hatırlıyorsun Serdar. Ee, ama üç maçta nasıl plan değişiyor? Yani üç golde nasıl değişiyor? Beşiktaş'ın bence Valerien Ismael'in biz Serdar ben biraz daha biz e, çok klişe, klasik taktiklerle transfer döneminde de nedense hep Türkiye'den gitmiş, daha önce oynamış, yolu geçmiş oyuncular üzerinden bir böyle bir şey yapılır, haberler. Valerien Ismael'in ben oyuncu e, repertuarının çok geniş olduğunu düşünüyorum. Yani Beşiktaş yıllık ne kadar para alıyor Valerien Ismael? yedi yüz elli bin euro. Maksimum bir alsın.
Bir de, bir nokta bir de
Bu adamın oyuncu portföyü çok farklıdır. Yani bildiğimiz ezber bozan bir transfer dönemi bekliyorum kendi adıma. Biz klasik ezberler. Sörloth, Onyekuru bilmem o işte. Klasik aynı isimler ya da Batshuayi. Ya neden farklı isimler üzerinden gitmiyoruz? Belki de Championship'ten çok farklı oyuncular getirecek. Hiç bilmediğimiz ya da Fransa'dan. Ki Ceyhun Kazancı Kazancıoğlu değil mi?
Ya
kazancı.
kazancı.
Ceyhun Kazancı düzeltelim. Ceyhun Bey'in de yani sıradan bir sportif direktör değildir diye düşünüyorum.
Tahir Bey yazmış, Tahir Demir. Batshuayi sol açıkta, Sörloth santrfor'da oynarsa Ghezzal'la birlikte atak hattımız devleşir demiş. Hem Batshuayi'yi tutmuş hem Sörloth'u getirmiş Tahir Bey.
Şimdi Batshuayi'nin bu son e, Rize şey, Giresun maçındaki dönerek vuruşu, evet nasıl oturdu ayağına, sert vurdu. Tamam, kaleci kurtardı. Kaleciyi de tebrik ediyoruz. İki güzel hareket. E, Batshuayi bu vuruşları yap, yapmayı devam ettirirse umut verir. Ama Batshuayi'deki sıkıntı şuydu. Ben kendime geçtim. Burada Mert Nobre ile yayın yaptık biz. Mert Nobre yani adam bir santrafor. Ayrı, aynı zamanda bir teknik direktör. O da söyledi. İyi bir oyuncu ama golcü özellikleri çok e, iyi değil. Santrafor özellikleri çok iyi değil. Şimdi Batshuayi en kötü oraları dağıtır, yanındaki yardımcılara, aktörlere yer açar diyorsun ya. Tabii yer açıyor da ama top gene Batshuayi'de. Şimdi Batshuayi'nin stoperlerle inatlaşma meselesini çözerlerse eğer, çözerlerse evet çok yararlı olur. Bence e, Valerien Ismael bana süre verirseniz ben bu oyuncuyu evet istenilen seviyeye getirebilirim diye düşünüyordur herhalde. Ama şu an biz Batshuayi konuşuyoruz ya. Yeni sezon planlamasının, golcü planlamasının e, hani olmazsa olmazı değil. Şöyle, çok büyük aksilikler olursa, Sörloth olmadı, Adam olmadı, başka planlar da var.
Yani Kasımpaşa'daki o Muleka'yı bile, Muleka'yı bile bir bakmışlar acaba Kasımpaşa opsiyon koydu mu oraya, bir madde koydu mu oraya falan, o bile incelenmiş. Anlatabildim mi? Yani Batshuayi gelene kadar, bu ihtimale gelene kadar anla ki geldi mi bu ihtimale Beşiktaş? O zaman anlayın ki hiçbir şeyi yapamadı, yapılmadı, olmadı. En çaresiz noktada evet bu oluyor gene.
Ama bir gerçek de var ki ben Batshuayi tarzı oyuncuları beğeniyorum. Ama şampiyonluğa oynayan takımın golcüsü de Batshuayi olmaz. Gerçekçi olalım. Gol yüzdesi yüksek olur, Sörloth olur. Yani Sörloth, Batshuayi ikisinden biri olmaz. Yani Sörloth'un gol yüzdesi yüksektir. Ee, daha farklı e, hücum opsiyonları size kazandırır. Ama Batshuayi bugün atar mı? Bu golü atabilir mi? Bu pozisyonu değerlendirebilir mi? Yok. Yani büyük takım golcüsü kafadan bir kere
Bak gol pozisyonlarına gir, giremezse, girmese, ona gol pozisyonları hazırlamasa, hazırlanmasa eyvallah kabul ederim ben bunu. Ama e, inanılmaz bir gol pozisyonunun zenginliği yaşadı bu sene.
Serdar yanında Gez, bak Ghezzal sağda doğru doğru.
Abu Bakar'ın Abu Bakar'ın yaşadığı zenginliğin iki üç katını yaşadı.
Yani zaten Batshuayi'yi sürekli öven biriyim. Yalnız Beşiktaş'ta Ghezzal'ın olduğu, Ghezzal Aboubakar'a neler yaptırdı bir önceki sezon. Ghezzal'ın işte solda kim oynuyor? Teixeira diyelim. Arkada Souza'nın olduğu bir takımda kusura bakma da Batshuayi olmanıza gerek yok. Sizi herkes Kenan Karaman'da olsanız Kenan da pozisyona girdi. Atamadı. Yani o yüzden Beşiktaş'ın yeni bir Batshuayi macerasına asla gireceğini düşünmüyorum.
Necati Kartal yazmış, kendisi Sivas'tan sadık izleyicilerimizden. Nevzat Dindar bu gece hem şık hem Sivasspor taraftarı gibi görünüyor diyor.
Oo, Sivas'a selamlar.
Ee,
Ben hep Sivas'ı desteklemişizdir zaten. Necati Bey'e de selamlar.
Mustafa Bey, Mustafa Oğuz bu arada <laughs> böyle sanki burada sizle dertleşiyor gibi bir tweet atmış. Sevgili Serdar abim demiş, bence en büyük transfer Gedson Fernandes. Nevzat, Gomis de inşallah gider demiş Galatasaray'dan. E, bence çok zayıf kalıyor demiş. Siz de şöyle bir dertleşmiş, yorum yapmış.
Ya e, Gomis eski Gomis değil. E, yani bu fizik yapısıyla maalesef e, sadece nostaljide kalır. Yani Galatasaray taraftarını devre arasında biraz heyecanlandırdı ama artık günümüz futbolunda Galatasaray'ın daha genç, daha gelecek vadeden oyunculara yatırım yapması lazım.
Peki sorularınıza tekrar döneceğim. Ee, şimdi Fenerbahçe'ye geçmek istiyorum bir yandan da. Ee, Rize maçı çok kritik Sarı Lacivertliler için. Rize Spor maçı. Rize Spor için de bu maç yine aynı şekilde önemli. Peki Fenerbahçe'nin on bir nasıl şekillenecek? İrfan Can Kahveci on bire dönüyor mu? Bir haberimizde detaylara bakalım.